Mekke'de peygamberliğe başladı aleyhissalatü vesselam. Ailesinin bir kısmı putperest kaldı, bir kısmı Müslüman oldu yani. Ebu Leheb de amcasıydı. Hazreti Hamza da amcasıydı yani. Öyle değil mi? Ebu Talip de amcasıydı, onu koruyordu falan filan. İlla böyle %100 netice alınmaz. İsterdik ki herkes Müslüman olsun. Yahut da Allah dileseydi herkes Müslüman olurdu. Hiç günahkar olmazdı, hiç kafir kalmazdı. Allah dileseydi cehennemi de yaratmazdı. Dünyada insanları yaşatır, imtihan eder, cennetine alırdı. Bu bizim isteğimizle mi? Değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gece hıçkıra hıçkıra ağlıyorken ayet indi. Az daha kendini çatlatacaktın ağlamaktan. Hidayet benden dedi Allah, senden değil. Biz görevimizi yapıyoruz, anlatıyoruz. İslam'ı anlatıyoruz. İslam ahkamını anlatıyoruz. Şeriat-ı Muhammed'i Garra'yı anlatıyoruz. Elimizden geldiği kadar yaşıyoruz. Yaşanmasını tavsiye ediyoruz. Emrediyoruz. Talim ettiriyoruz. Gerisini Allah karışacak, ben bilmem. Hidayet Allah'tandır. Biz görevimizi yapıyoruz yani. Biz görevimizi yapıyoruz.